Merhaba arkadaşlar, bugün size Gary Urey'nin yazdığı Süper Burun ve Kokunun Kapıları kitabını anlatacağım. Bu kitabı Ethan Long çizmiştir. 2021 yılında basılmıştır. Martı Çocuk Yayınlarınındır ve 176 sayfadır. Bu kitabın ana karakterleri Andy, Vivian, Jimmy, TJ, Muppers, okuldaki öğretmenler, diğer arkadaşları ve ailesidir. Bu kitabın ana konusu 3 tane çocuğun, hatta 4 tane çocuğun bir tane süper takımı kurmasıdır. Ancak Andy'nin çocukluğunda annesine yanlışlıkla bir hap alması, onun karnındayken bir hap alması ve kocaman bir buruna sahip olmasıdır. Okula gittiklerinde neredeyse bütün herkes onun burnuyla dalga geçmiş, ona bir sürü ad takmıştır. Ancak Andy onları iki kez beladan kurtardığı için artık onlarla birlikte Süper Burun ve 4 arkadaşlar ve Vivian takımını kurmuşlardır. Ve bu sayede onların kasabasını ele geçirmek isteyen, yani pisletmek isteyen ve bundan da temizlemek pahasıyla para kazanmak isteyen bir şirkete karşı kazanmışlardır ve güzel sonuçlar elde etmişlerdir. Bu kitabın ana fikri hiçbir zaman ön yargılı olmamaktır veya hiçbir zaman hiçbir şeyin ana konusu ne olmadan bilmeden dalga geçmemektir. Çünkü bu kitapta da arkadaşlar, yani şu üç çocuk Andy ile dalga geçmişti. Ama ancak Andy'nin bir gün onları kurtaracağını bilmiyorlardı. Benim bu kitapta en sevdiğim bölüm onların o insanları çalışmalarını bozmalarıydı. Bu kitap gerçekten çok eğlenceliydi. Ben de sizin bu kitabı eğlenceli bulacağınızı biliyorum. Bu kitabı kesinlikle tavsiye ederim. Görüşürüz.